Değerli yatırımcı arkadaşlar, iyi günler. iki bin yirmi üç yılı biterken en çok kazanan fonları inceliyoruz. Fon karşılaştırma sayfasından fonlarımızı çağırdık ve yıllık olarak en çok kazanandan aşağı doğru dizdik. Birinci sırada Deniz Portföy Metaverse ve Dijital Yaşam Teknolojileri Değişken Fonu bulunuyor. Yıllık yüzde yüz altmış altı getirmiş. İkinci sırada İstanbul Portföy Blockchain Teknolojileri Karma Fonu. Bir yıllık yüzde yüz elli bir getirmiş. Üçüncü sırada Ak Portföy Fintech ve Blok Zinciri Teknolojileri Değişken Fonu. yüzde yüz otuz beş getirmiş arkadaşlar. İlk üç fonumuz Bitcoin ile alakalı fonlar arkadaşlar. Bunlar direkt Bitcoin'e yatırım yapmamakla beraber teknolojisi olan blok zinciri, blockchain teknolojilerini yatırım yapan yabancı hisse senetlerine yap-, yatırım yapıyor. Amerikan borsalarında iş, işlem gören, Nasdaq'ta işlem gören blockchain teknolojileri yazılımları firmalarına yatırım yapıyor. Tabii ki Bitcoin'in artışı var. Ee, bu sene, e, yüzde seksen yüzde yüz civarında blockchain'in artışı olduğu için, Bitcoin'in artışı olduğu için bu fonlara da etkisi oldu arkadaşlar. Dördüncü sırada T E P Portföy Pusula Serbest Fon. Serbest fon girmiş dördüncü sıraya. Tabii ki serbest fonlar nitelikli yatırımcıların alacağı fonlar. Biz küçük yatırımcılar bu fonlardan alamıyoruz. Devam edelim. Yapı Kredi Portföy Yabancı Teknoloji Sektörü Hisse Senedi Fonu. Yıllık yüzde yüz otuz bir getirmiş. Bu fon direkt Nasdaq'taki yabancı teknoloji sektörü hisselerine yatırım yapıyor. Nasdaq, Nasdaq borsası Amerika'daki e, artışlarla devam ediyor. E, tabii ki hem doların artışı hem e, Nasdaq'ın artışıyla beraber bu fonlardaki getiriler yükseldi.
Devam ediyoruz. İstanbul Portföy birinci değişken fon yüzde yüz yirmi yedi getirmiş arkadaşlar. Ak Portföy Yeni Teknolojiler Yabancı Hisse Senedi Fonu A F T yüzde yüz yirmi yedi getirmiş. Bu A F T fonu da e, direkt Nasdaq'taki yeni teknolojiler, yani Microsoft, Google, e, Apple, Tesla, Nvidia, PayPal gibi e, Amerikan borsalarında işlem gören hisselere yatırım yapıyor. Bu fonları alarak arkadaşlar oradaki hisselere de ortak oluyorsunuz. Bu fonların böyle bir özelliği var. Bu fonlarla beraber e, direkt yabancı borsalara da yatırım yapıyor olabilirsiniz. Devam ediyoruz. T E P Portföy Amerika Teknoloji Yabancı Fon Sepeti Fonu. Evet, yeni bir Amerika Teknoloji Yabancı Fonu. yüzde yüz on sekiz getirmiş. Global Menkul Değerler Portföy birinci hisse senedi fonu, hisse senedi yoğun fon yüzde yüz on sekiz getirmiş. Evet, hisse senedi fonu olaraktan e, ilk gelen arkadaşlar Global Menkul Değerler yüzde yüz on sekiz getiri sağlayarak listeye giriyor. Şimdi bir serbest fon var. E S H B C portföy kırmızı hisse senedi fonu. Bu da serbest fon arkadaşlar. yüzde yüz on yedi getirmiş. Serbest fon olduğu için nitelikli yatırımcılara hitap ediyor. Neo Portföy birinci değişken fon yüzde yüz on dört getirmiş. FIBA Portföy blok zinciri teknolojileri serbest fonu. Bu da serbest fon arkadaşlar. yüzde yüz on dört getirmiş. Q N B Finans Portföy Teknoloji Fon Sepeti Fonu yüzde yüz on dört getirmiş yıllık olarak. Devam ediyoruz aşağıya doğru. T E P Portföy Metaverse ve Değişken Dijital Teknolojiler Değişken Fonu yüzde yüz on üç getirmiş. İstanbul Portföy üçüncü hisse senedi fonu yüzde yüz on üç getirmiş arkadaşlar. İkinci sayfaya devam edelim. Evet, ikinci sayfadan devam ediyoruz. Ünlü Portföy mutlak getiri hedefli serbest fon yüzde yüz on üç getirmiş. Serbest fon bu arkadaşlar. Burada yine nitelikli yatırımcılara hitap ediyor.
I J Z kodlu İş Portföy Siber Güvenlik Teknolojileri Değişken Fonu yüzde yüz on bir getirmiş. H S B C Portföy Teknoloji Değişken Fon yüzde yüz on getirmiş. Inveo Portföy Teknoloji Değişken Fonu yüzde yüz sekiz. İstanbul Portföy birinci Fon Sepeti Fonu yüzde yüz sekiz ile sıraya yazılmış. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz üzere teknoloji fonları ilk sıralarda geliyor. Yabancı teknoloji, metaverse, dijital teknolojiler gibi fonlar listede üst sıralarda. Yine bir metaverse fonu, Garanti Portföy'ün Metaverse ve Yeni Teknolojiler Değişken Fonu yüzde yüz altı getirmiş. Yapı Kredi Portföy Fintech ve Blockchain Teknoloji Değişken Fonu yüzde yüz iki. İş Portföy Teknoloji Karma Fonu yüzde yüz iki. Ziraat Portföy Metaverse ve Yeni Teknolojiler Değişken Fonu yüzde yüz iki. Neo Portföy birinci Hisse Senedi, e, T L Fonu yüzde yüz iki. Garanti Portföy Yabancı Teknoloji Fon Sepeti Fonu yüzde yüz bir. Rota Portföy Hisse Senedi Fonu yüzde yüz bir. Ak Portföy Hisse Senedi T L Fonu yüzde doksan dokuz. Rot, Ata Portföy Robotik Teknolojiler Değişken Fonu yüzde doksan yedi getirerek geçen seneki enflasyonu yenen fonlar arkadaşlar. Şimdi üçüncü sayfadan devam edelim. Listemizin üçüncü sayfasında A F A kodlu Ak Portföy Amerika Yabancı Hisse Senedi Fonu yüzde doksan yedi nokta kırk bir getiriyor. Ünlü Portföy ikinci değişken fon yüzde doksan altı nokta yirmi bir. Serbest fon var bir tane, onu geçiyoruz. Inveo Portföy birinci değişken fon yüzde doksan dört. Trivia Portföy Robotik Teknolojileri Değişken Fonu yüzde doksan üç. İş Portföy İşte Kadın Hisse Senedi T L Fonu yüzde doksan iki getiriyor.
R P E portföy birinci değişken fon yüzde doksan iki. Ak Portföy BIST Banka Endeksi hisse senedi T L fonu yüzde doksan. Garanti Portföy Blockchain Teknolojileri Değişken Fonu yüzde doksan. T E P Portföy BIST Banka Endeksi hisse senedi fonu yüzde doksan. İş Portföy BIST Banka Endeksi hisse senedi T L fonu yüzde seksen dokuz. Evet, yüzde doksanlı civarlarda banka endeksi hisse senedi fonları listeye girmeye başladı. Deniz Portföy Elektrikli ve Otonom Araçlar Teknolojileri Değişken Fonu yüzde seksen sekiz. Avro Portföy Yabancı Borçlanma Araçları Fonu yüzde seksen sekiz. Albert, Albatros Portföy Birinci Değişken Fon yüzde seksen sekiz. Yapı Kredi Portföy Bankacılık Sektörü Hisse Senedi Fonu yüzde seksen yedi. Devam edelim dördüncü sayfamıza. Evet, dördüncü sayfamızda İş Portföy Yabancı Hisse Senedi Fonu yüzde seksen yedi ile listeye giriyor. İş Portföy Hisse Senedi T L Fonu yüzde seksen yedi. Ak Portföy Metaverse ve Dijital Yaşam Teknolojileri Değişken Fonu yüzde seksen altı. İş Portföy Yarı İletken Teknolojileri Değişken Fonu yüzde seksen altı. Kare Portföy Serbest Döviz Fon serbest olduğu için bunu geçiyoruz. O da yüzde seksen altı getirmiş. Kinvest Portföy Hisse Senedi Fonu yüzde seksen beş. T üç kodlu İş Portföy İş Bankası İştirakleri Endeksi Hisse Senedi Fonu yüzde seksen beş ile yılı kapatıyor arkadaşlar. Invea Portföy Atak Değişken Fon yüzde seksen dört. İstanbul Portföy ikinci Değişken Fon yüzde seksen dört. Invea Portföy Altın Fonu yüzde seksen dört. Evet, altın fonları listeye girmeye başladı. Global Menkul, Menkul Değerler Portföy Katılım Fonu yüzde seksen dört. Invea Portföy Karma Fon yüzde seksen üç. K T Portföy Kızılay'a Destek Altın Katılım Fonu yüzde seksen iki. Garanti Portföy Temettü Ödeyen Şirketler Hisse Senedi Fonu yüzde seksen iki. Beşinci sayfamıza da bakalım arkadaşlar.
Beşinci sayfamızda Deniz Portföy Eurobond döviz borçlanma araçları yüzde seksen iki nokta altmış iki. T E P Portföy hisse senedi fonu yüzde seksen iki nokta yirmi dört. Global Menkul Değerler Portföy birinci değişken fon yüzde seksen bir. İş Portföy Atak değişken fon yüzde seksen bir. R P E Portföy birinci serbest fon yüzde seksen bir nokta kırk dokuz. Fonerya Portföy dördüncü fon sepeti fonu yüzde seksen bir ile e, listeye giriyor. Garanti Portföy Turizm ve de, Turizm ve Seyahat Sektörü değişken fonu yüzde seksen. Inveo Portföy birinci hisse senedi fonu yüzde seksen. Garanti Portföy Finans Sektörü değişken fonu yüzde yetmiş dokuz. Albatros Portföy birinci hisse senedi fonu yüzde yetmiş dokuz. Hedef Portföy Katılım Hisse Senedi Fonu yüzde yetmiş dokuz nokta altmış dokuz. İş Portföy Blockchain Teknoloji Karma Fonu yüzde yetmiş dokuz. FIBA Portföy Fırtına Serbest Döviz Fon yüzde yetmiş dokuz. Inveo Portföy G yirmi ülkeleri Yabancı Hisse Senedi Fonu yüzde yetmiş dokuz. İstanbul Portföy birinci Fon Sepeti Fonu yüzde yetmiş sekiz. Arkadaşlar bu videomuz ilk beş sayfayı kapsasın. Videomuz uzamasın daha fazla. Diğer beş sayfayı da ikinci videomuzda bakalım. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere, iyi günler.